Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz kızım?
Schoolboy Runaway anneyi delirteceğiz.
15 kere zili çalarsak annemiz arkadaşlarımız çaldı zannedip onların yanına gidip onlara kızacakmış. Ve biz de ne yapacağız? Kapıdan çıkıp gideceğiz. Ama çok zorlu bir görev arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, 15 kere zil nasıl çalınır? Sen aklında tutuyorsun, ben çalıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Dun dun.
Bir.
I am coming.
Elimi böyle tutuyorum.
Bu arada arkadaşlar zil çaldıkça sıkıntılı şeyler olmaya başlıyor. Söyleyeyim. Bak ben sana söyleyeyim. Bak ilk çıkışa bak şimdi, çok ağır ağır aheste aheste geliyor. Bak bir gördün mü? Bu çıkmışken ben de şuradan bir şeye bakayım mı? Hayır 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 hayır. Hiç karıştırmayacağım. O oradayken ben sadece odayı kurcalamak istiyorum. Tamam mı? Aç bakayım canım.
Bak delirdi ya.
Hiçbir şey yok. Çocuğun bir montu bir ayakkabısı var. İşte başka. Burada da birkaç tane bir şey var. Başka evet. Ava gidiyorlar. Aa, bunu bulduk. Tamam. Koskoca odada bir tane malzeme bulduk arkadaşlar. Anne girdi mi? Ses kas.
Odada malzeme yok.
Bak. Baba bazen tuvalete gidiyor. Tuvalete gittiği zamanlarda çıkarsak baba tokatlıyor. Anne bazen dışarı çıkıyor. Bizi görürse tokatlıyor. Yani biz hep tokat.
Tokat.
Oh tamam, çok güzel. Tamam, 2.
2.
Aklında tut. Birazcık sinirin dozajı arttı gibi arkadaşlar. Bakalım efsane mi gerçek mi göreceğiz bunu. Bu da biziz işte, çok tatlı değil mi? Bak anne
Hiç de tatlı değil, tipsiz. Iy.
bir tık daha hızlandı. Kaç etti? 3 etti ya.
2.
3 etti ya.
2.
Arkadaşlar kaç etti yorumlara yazın ve videoyu da şu anda beğenmeyi unutmayın. Neredesin? Annem geliyor. Kapım kapalı, evet. 3'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. 3 gelsin mi? Gitti mi anne? Bak 2 kere yakalanma hakkımız var. Yakalanırsak oyun biter. Açayım mı? Açtım. Oh be, kimse yokmuş be, korktum. 3.
3. Gunnalı.
Bak biz girdik o çıktı. Bak biz girdik o çıktı, hızlı çıktı, gördün. Bak. Yüsra gördün mü?
Evet. Nasıl yetişeceğiz biz?
Artık odaya giriyor. Aynen, nasıl yetişecek? Kim çaldı kapıyı?
Onda ne yapacak acaba?
Yazık.
4.
4'e şu an 3 oldu, 4 olacak.
4'e yolumuz var.
4'e yolumuz var. Giriyor, girdi mi? Yürüme var. Gitti mi? Açtım. Oh tamam, burada değilmiş, çok güzel. Oh! Oh! Hayır!
4.
Oh, gördün mü ne yapıyor?
Yüsra 4 bak, sakın aklını unutma. Şimdi 5'e gidiyoruz. 5'i çalacağız. Bak ne kadar hızlandı, gördün mü? Buraya da not alabilsek keşke. 5'e gidiyoruz diye. Son mektubu 5'e gidiyorum demekti. Şimdi geliyor. Baba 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 iş yapacak şimdi. Bak şimdi iş yapacak. O yüzden biz çıkmayacağız arkadaşlar. Ha? Baba. Baba bir şey mi söylüyor? Aa, o dedi.
Ne diyor baba?
Anne gitti mi? Ha arkadaşlar, annemiz bahçeyi sulamaya geliyor. Ha. Riske atıp mutfağa gidip araştırma yapıyor mu?
Hı.
Baba da çıkmış. Kızım baba çıkmış.
Baba da sinirleniyor.
Anneyle birlikte demek ki baba çıkıyor arkadaşlar. Babanın oraya gidebiliriz ama ben ayvayı yemek istemediğim için gitmek istemiyorum.
İstemiyorum. Ben istemiyorum.
Gitme. Ben istemiyorum canım yani. Ne münasebet. Anneciğim bahçeyi suladım mı? Yüsra şimdi şurada sıkıntı şu. Anne içeri girecek şimdi.
He.
Ama baba ne zaman girecek? Bak.
Komik mi?
Tam baba da gidiyor. Baba gidiyor, dur. Anne gitti. Bak geçiyor kapının önünden. Bak geçiyor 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 geçiyor. Ha. Açayım mı?
Aç.
O kapının önünde nasıl?
Baba uyuyor.
Kızım.
İp aldım.
Açayım mı? Ha buradan kaybetmek istemiyorum. Açtım. Gitmişler. Oo! Yüsra şimdi kapıyı kapatacağız. Şuraya saklanacağız. Ay! Ohohoho! Yürü yürü. 5 çaldık.
Girerken ne olacak?
Kaç. Ne? Arkadaşlar sinirinin dozajı artmaya başladı.
5.
5 şimdi 6 olacak.
6'ya yalıyor.
Kapıda biri geziyor.
Bir saniye sonra
Açayım mı? Açtım. Of. Yüsra 6.
A.
Aa, kadın delirdi. Anne. Oğlum kaçıyor. <laughs> O kadına bak, dozer gibi koşuyor oradan. Ne diyor? Kim çalıyor diyor. Anne bak ders çalışıyorum, gördün mü? İstediğiniz efendi ve ders çalışan bir çocuk oldu. Hep aynı sayfa açık ya, hiçbir şey çalıştığımız yok. Babayı da kaçırmıyoruz, anneyi de kaçırmıyoruz arkadaşlar.
Okay.
Bakalım efsane mi gerçek mi?
7'ye yolumuz var.
Açayım mı? 7'ye yolumuz var. Açtım. Tamam çok güzel. 7. Hay, <laughs> tamam.
Hemen koş! Ya git!
Çabuk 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 aç şunu.
Ha ha ha! Böyle gidiyor.
Anne anne anne. Anne gitti mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Koş. Kadın çıldırdı. Ay daha hızlı gidiyor. Koş.
Yani bu hızla odaya gitmemize hazır ol.
Vallahi bir dakika kaç?
8.
8 mi? En tehlikelisi de anne dışarı çıktığında baba çıktığı zaman tak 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 yüzümüze tokat manyağı yapabilir biz yani.
15. 15.
Sesi dinle. Bak yürüyor. Girdi mi? Açı mı?
9 olacak.
Hayır. Bahçeyi sulayacak. Bak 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 bak. Arkadaşlar neredeyse yakalanıyorduk. Şu ana kadar hiç yakalanmadık. Çok güzel bir şekilde buraya kadar geldik. Bir dakika, anne bahçeyi suladığında babanın tuvalete gitmesi zamanlaması aynı mı? Şimdi dur, baba da git. Baba. Bak bak. Babanın sesi geldi. Babanın sesi geldi.
Evet, ben duyuyorum.
Anne aynı çiçekleri sulama bak. Bahçemiz kocaman, arka tarafta da çiçekler var. Oraları da susar mısın?
Az önce de sulamıştım.
Tamam anlaşıldı. 3 kere ya da 4 kere zili çaldıktan sonra belli periyotlarla anne ile baba senkronize olmuş bir şekilde biri bahçeye çıkıyor sulamaya, biri gidiyor tuvalete. Geçtim, açayım mı?
Yürüme sesi var.
Hayır! Hayır! Hayır ya!
Baba.
Ben ne yaptım ya?
Bu kadar kaldı.
Arkadaşlar ya. Geliyordu. Ya yapma ya. Niye kaşındım kızım ya? Sesi dinleyecektik. Bu da tuvalete girdi mi çıkmıyor arkadaşım ya. Ben üniversiteyi bitireceğim sen çıkana kadar ya. 8'de miydik? Tamam.
Aa, 9 olacağız.
9 olacağız tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Anne dışarıda yok. Açtım kapıyı. Evet, çıldırmaca geliyor. Gir. Gir. Bir kere daha yakalanma hakkımız var.
Ben olsam o kadar kötü bağırırdım ki.
Sonra bitiyor. Gittik.
Ben 9.
Korkma. 9 oldu değil mi?
Evet.
Çıkıyorum.
Çık.
Yüsra uzaktan çalacağım, hemen gideceğim.
10.
Huy!
10.
Bu ne?
Aa, çık çık çık.
Çek elini, elini çek, çıkayım. Tamam çıktık. Arkadaşlar 10'dayız. Kaldı 5. Çıkayım mı?
Çık. Hı.
Baba.
Uyuyor.
Hayır. Hayır. Ne yapıyor?
Normalde böyle bir şey olmuyor ama.
O, bu ne ya? Ne yapıyor baba şu an? Kapının deliğinden bakma olsa keşke ya.
Evet.
Hello Neighbor'da hep var.
Aa yok.
Kaliteli bir oyun.
Yok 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 yok, geliyor. Girdik.
Nasıl bağırıyorlar öyle?
11 oldu Yüsra. Kaç? 11 mi?
Evet.
Arkadaşlar herhalde gidip bunları dövecek gibi geliyor bana. Açayım mı?
Aç.
Aha yok.
Gerçek hayatta böyle Aa!
Oo!
<laughs>
Neredeyse yakalanıyorduk.
Bak.
Kapı kapandı. Bu tuvaletin.
Tuvaleti ne?
Tuvaletin kapısıydı. Ya da kendi oda. Açayım mı?
Aç.
Kapanmış. Oley be. <laughs> Kaçamadım. Oo geliyor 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 geliyor. Allah koşturmaya başladı.
Ses sende, mimik sende oynuyoruz.
Kaç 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 kaç. 10 11 11 ya da 12.
Ses sen. Bak ses sende, mimik bende oynuyoruz, tamam mı? 12 oldu.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, 3 ya da 4 kaldı. 3 ya da 4 kere çaldıktan sonra ak mı kara mı ortaya çıkacak.
Ses sende, mimik bende oynuyoruz. Bu ses sende, mimik bende oynuyoruz. Bağıracak ya, ben taklidini yapacağım.
Kim bayılacak?
Bağıracak ya anne.
Ha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oy, ucundan yetiştik. Açtı mı kapıyı?
3 oldu.
Açmadı ya.
13. Ne?
Arkadaşlar kapıyı açmadı. Bakın kaç kaldı? 2 ya da 3 kaldı. Babada bir hareketlilik var mı? Kaşınmıyor diyelim değil mi? <laughs> Birazcık kaşınıyorum. Basat, basit. Geldi mi?
Kapıyı açıp da neden evden çıkıp annemizden gizli gitmiyor?
Şşt, kapıyı dinleyelim. Çıkamıyoruz kilitli.
Anne nasıl açıyor?
Saati çaldı. Çıkıyorum. Çıkıyorum.
Çıkma.
Dur. Ayak sesi kesildi.
Evet. Mumbling. Tuvalet.
Abi çıldıracağım. Ya arkadaşım ya. 2 dakikada bir tuvalete insan gider mi ya? O orada değilmiş. Kimse yokmuş ki. Oo! Ucundan arkadaşlar son tur. Açtı mı?
Zaten.
Açmadı.
4 oldu. Son tur.
Son tur olması lazım. Bir dahakine sizi döveceğim. <laughs> Geliyor arkadaşlar. Hadi inşallah son olsun artık. Aç şu kapıyı çıkalım. Aç şu kapıyı.
Giriyor.
Kime dedi where are you going diye? Adama dedi. Kapı kapalı. Hadi son.
Son olsun. Hadi anne.
Koş.
Hadi anne, aç şu kapıyı. Açmadı.
Aa, dur tuvalet.
Adam. Aa, baba tuvalete gidiyor arkadaşlar. Son 2 ya da 3 deneyeceğim.
Ama 5 olduk biz. Ay 4 olduk 4. He?
14 mü?
5 oldu.
Sayıları karıştırdığımız için ufak bir sıkıntı yaşamış olabiliriz. Hemen onu bir telafi edeceğiz.
5 olduk.
Emin değiliz bebeğim.
5 olduk.
Açayım mı?
Acep.
Gitmiş. Anne de gitmiş. Çalıyorum hadi son son. Kadın delirdi. Geliyor evet. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Açsana, neyi bekliyor? <laughs> Ama kapıyı açmıyor.
Yalan. Yalan. 15 geçti 16 oldu.
Hadi. Anne geldi. Açıyor mu?
<laughs>
Çalıyorum zili. Git artık, aç şu kapıyı, aç.
Aç! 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 Aç!
Açtı mı?
Aç!
Açtı mı? Özgürlüğe gidiyoruz. Anne elveda. Baba elveda. Ana geliyor. Annem geliyor. Kaç.
Sen niye çıktın?
Kaç. İşte bu be. <laughs> Kurtulduk.
Kendine gidiyor.
<laughs> Çünkü kaçtık. Artık kendinize iyi bakın. Biz artık yokuz. <laughs> Arkadaşlar 8 sondan 5.siymiş bu. Demek ki bu efsaneymiş. Bu tarz videoların devamı için ne yapalım?
Beğenelim, abone olun, zilleri açalım.
Mutlaka videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Bay bay.